Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
İşini güvenceye almak istiyor. Hernandez. Haaland. Şut mu geliyor? Şut fırsatı yakalıyor. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? İlerliyor. Son vuruş. Başarısız bir deneme.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
There will be three minutes added time.
Yakalayabilir. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Şut deniyor. Topu ağlarla buluşturuyor. Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Evet Gökhan, savunma oyuncuları topu izlerken gerçek tehlikeyi gözden kaçırdı.
Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor? Yusuf Erdoğan. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
İki farklı skor bu maç bitti demek için yeterli skor olmayabilir. Ama rakibin bu gidişata engel olmak için bir duruş gösterdiğini de söylemem çok güç.
Substitution.
Beşiktaş iki farklı önde. Her an her şeyin olabileceği çılgınca bir maç oluyor. İkinci yarıda birlikteyiz.